Merhabalar arkadaşlar. Bugün ee, Dark Riddle'ın ikinci oyununda yani Mars evinden başlayacağız. Biliyorsunuz önceki bölümde ee, komşu bizim uzay uçağımızı düşürüp Mars'a inmemize sebep olmuştu. Ee, bakalım bu macerada neler olacak, neler yaşayacağız, oyunun kontrolleri aynı mı, dizayn aynı mı, hepsini öğreneceğiz. Evet, açılış aynı, bu güzel. Dinamikleri, kontrolleri aynıysa bizim işimiz aşırı kolay olur. Yoksa diğer yeni dinamiklere alışmak bizim için sürer. Bir de büyük ihtimalle yeniden reklamlar çıkmaya başlar diye düşünüyorum ve çıktı bile. Dark Riddle iki Mars. Aynı müzik aynı. Arayüz aynı. Yes. Oyna. Yine çılgın oyun zor. Bu sefer görünmez mi yapsak ya da normal yapalım. Oo, bakın arkadaşlar, açılışta çok değişik şeyler var. Devam etmek için çıka tıkladık. Allah, bakın uzay mekiğimiz düştü.
Allah Allah. Allah.
Crash. Allah, vallahi çok kötü kaza yaptık aga. Mary'yi bul. Evet, bizim Mary. En son kaçırılmıştı, hatırlıyor musunuz? Oğlum bu koca şehirde Mary'yi nereden bulacağız? Ay aşırı büyük bir şehir çünkü arkadaşlar burası.
Evet.
Bu ne? Ay bunlar ne? Allah. Lan komşunun robotu. Lan. Abi komşunun robotunu mu? Dondum. Komşu geliyor. Komşu haritada gözüktü. Ama komşu ya alt ya üstte.
Dur dur dur.
Abi demek ki komşunun evi de mi burada?
Dur, başka bir komşu da.
Abi ne oldu? Düşman beş saniye sersemdi de ben sersemledim, affedersiniz de. Abi ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Lütfen bir şeyler yapın. Abi komşunun evi nerede? Burası komşunun evi mi? O da belli değil ki. Ne oldu? Ne oldu? Çok garip bir şey var abi burada. Abi bu ne? Eğer bunu okuyorsanız geç kalmışsınız demektir. Bir dakika, okuyamadım. Eğer bunu okuyorsanız ge- geri dönemedim demektir. Lütfen çok geç olmadan yengeçe ve komşu durdurmanın bir yolunu bulun. Bunu büyük ihtimalle Mary zaten geri dönemeyecekmiş. Hayır. Komşu ve yengeci durdurmamız lazım. Hatırlıyor musunuz yengeç önceki bölümde? Komşunun içine girmişti. Onları durdurmalıyız. Hayır burada da. Lan komşu evini Mars'a taşımış. Abi. Abi. Abi.
Abi bunlar ne?
Elma.
Bu ev değişmiş. Abi Mary umarım buraya... Mary'nin lollipopu. İçeride. Ay yeşil anahtar. Yeşil anahtar mı? Bir yeşil anahtar ne için olacak? Oo, artık kameranın etki ettiği lokasyonlar da çıkıyor artık karşımıza. Abi. Ohan! Bodrum katında yaptığımız şey. Abi ama burası aşırı zordu. Yaptım. Yaptım. Kamera devre dışı. Yes. Ohan yeşil kapı, onu da buldum. Açıldı. Sus sus sus. Geliyor geliyor geliyor. Allah'ım inşallah beni burada bulmaz. Allah'ım inşallah beni burada bulmaz. Çık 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 çık. Üst kata çıkıyorum, üst kata. Çıkamıyorum. Yeşil anahtarı kullandım, fırlat. Abi bu ne? Öldüm bir yer. Abi yine geliyor. Tüküreyim. Tabii ha. Çok güzel. Kal anahtarı.
Ayşe ile Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Hayır. Of yakaladı beni ya. Abi ne oluyor? Ye bu komşu Mary'yi kaçırdı. Of ya. Abi bir de baştan başlıyor. Sinirlerimi bozma lan. Beni bulmak için on tane saklanmış. Burada da bir şey var. Aa, bakın burada da böyle bir yer var arkadaşlar. Selamünaleyküm. Öpme. Öpme. Burada bir şey yok mu? Ne var orada? Burası da mı açılıyor abi? Nasıl bir yer? Abi bu, bu sinir değil. Abi yengeç işaretleri var. Daha oluyor. Yeri çalışıyor mu? Çalışmıyor. Abi komşu kovalıyor.
Bu ne? Ben bunu basarsam ölürüm. Ölürüm. Abi komşu niye her yerde beni yakalamaya çalışıyor? Bunu komşu ne diyor ki? Abi dur. Abi bu ne? Abi adam bana bir tane pin verdi. Vur. Koş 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 koş. Sersemledi. Ben o kadar kamerayı devre dışı bıraktım. Hadi. Hadi lan. Biraz daha hızlı ol. Yes yaptım ben. Kamera devre dışı. En son buraya gel ya. Fırlat. Abi. Abi Mary'i bul ya. Mary hiçbir yerde yok abi. Ben Mary'i koca evde nerede bulayım? Abi tüm şehirde bile olabilir yani bu Mary. Abi ben yeşil anahtarı açtım ya, nasıl yeşil anahtar hala burada olabiliyor? Ama açtım ya sen o kadar burayı. Tövbe estağfurullah. Oyun bile bak. Oha burada kılıç var lan. Burada belki bir şey vardır. Buzdolabında falan. Abi. Her yere tuzak koyma yeter. En güvenli ev seninki. Bak üst katta da bir bunu kesmenin bir yolu olmalı. Tamam mı? Sus. Sus sus sus. Sus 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 sus. Hayır bebeğimize tüküreyim. Geldi. Komşu geldi. Abi yeter artık. Abi nasıl bu kadar uzun sürebiliyor ya?
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Ya abi Ayşe Mehmet'in ortak özelliği falan istemiyorum ben ya. Abi. Tamam başka reklam. Özür dilerim. Allah'ım Mary'i nereye saklamış olabilirsin? Yani arkadaşlar bu Mary'i bulmak yani oyundaki büyük ihtimalle en zor şey olacak. Bu lollipoplu kız hep hep. Arkadaşlar şimdi yine baştan başladık. Ya bu Mary'i nereye sakladı? Koca şehirde ben bu Mary'i nereden bulacağım? Hala Mary'i bul diyor. Abi bu ne ya? İstemiyorum ben. Çık. Abi git. Abi bizim ağaç evi niye burada aynısından var?
Abi. Ve her yer komşunun. Öyle bir şey yani. Abi maşallah. Maşallah var. Abi bu. Abi bu ne, bu ne? Bu adamı buraya nasıl getirdin? Adamı Japonya'dan getirmişler arkadaşlar. Aa, elmas ile artık para satılıyor. Ne güzel önceki bölümde bedava almıştık. Of ya. Abi adamlar parayla elma satıyor. Abi ne istiyorsun? Ha? Tövbe estağfurullah. Lan komşu niye orada? Adam bu sefer öten bir şeye yakalanmamam lazım. Abi burası niye her zaman açılıyor? Ben milyon kez çözdüm bunu. Abi. Abi yapamayacağım. Abi dur. Ya yaptım ya. Yes, yaptım ya işte. Belli, belli, belli bir şey. Abi bak ben bunu yaptım. Abi çabuk geldi. Geldi. Gitti. Abi burada da bundan var. Yakalanmamam. Geldi mi? Tamam, buna yaklaşmayacağım o zaman, onu anladım. Ama abi ya bu burada var ya. Burada da, burada da bundan var. Bu da herhalde diğer kamerayı yok etti. Tamam anladım ben anladım. Kazandım, aferin bana. Evet, buraya da girebileceğim sonunda. Abi adam. Abi ne yaptın? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi ne oluyor? Aa, ne oldu az önce? Şaka, bu sefer reklam izleyeceğim yani arkadaşlar. Yani arkadaşlar, bu Mars bölümü şu ana kadar oynadığımız tüm bölümlerin toplamından daha zor. Abi koskoca şehir tüm bölüm yani arkadaşlar, o kadar zor. Yani abi. Düşman beş saniye sersemdi. Kaç, kaç, kapat kapıyı, kapat kapıyı. Abi burada da mı odalar var? Dur gelme. Abi dur, boşuna çıkmış oldum oraya ben. Gelme. Gelme. Gelme Gelme lan. Gelme oğlum. Oğlum sen beni bilmezsin lan. Sen beni bilmezsin oğlum. Oğlum nereye geldim? Ha burada bir yerde. Kafasına şundan fırlat. Kafasına fırlat. Vur! Ya vurdum ya vurdum ya. Ya sana yirmi beş tane reklam izleyeyim. Allah Allah. Bu reklamlar sana para kazandırıyor biliyorsun değil mi? Yani arkadaşlar hem bize para kazandırıyor hem oynatmıyor. Şimdi her şey baştan başlayacak. Ona da tüküreceğim şimdi. Yani. Ya yeter. Abi yine Mary'i bul. Mary'i ben hangi divandan bulayım ben bu Mary'i? Lan ben dedektif Sherlock Holmes muyum neyim oğlum ben? Oğlum zaten her yerde beni kovalıyorsun. Ne anladım ben? Ne anladım? Alo. Niye burada Mercedes logosu var? Abi. Balkona girdim. Oraya tekrar girmem lazım. Kamera odasına. Kamera odası önemli bir yer gibi duruyor. Aa, yine tüm kameralar gitti. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Lan yine mi reklam? Abi dur. Oyunda bir atraksiyon olmadı. Yakalanmadım. Bir şey olmadı. Reklam çıkaramazsın. Oyun keyfimi yarıda bölemezsin. Böyle bir dünya yok yani. Abi. Oyun boru bağlarken bile kasıyor. Lan burada boru bağlıyorum. Boru bağlıyorum. Tövbe estağfurullah. Hadi. Lan oldu tamam oldu bekle. Ben tüküreceğim dur. Ver. Bağırma. Hadi. Hadi. Heh şöyle ya. Lan bağırma bağırma bas bas bağırma dur. Dur bağırma. Lan Mary. Lollipop'unu bulmamı istiyor. Adam sopayla lollipop'unu bulması lazım. Ama mavi anahtarın yerini mi gösterecek? Lollipop bulmasına yardım edeceğim de. Lollipop aşağıda onu biliyorum. Lollipop eline alması lazım. Dur bak. Şifre de buradan mı giriliyor? Abi şifre girme girilme yeri şey.
Abi bizim mavi anahtar olmadan bir şey yapamayız. Abi dur, dur beni alma, Mary al. Ya hep o Mary yüzünden ya. Bak Mary seni kurtaracağım diye öldürdü, öldürür bu adam beni.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Hayır hayır hayır.
Mesela Ayşe bakkal...
hayır. Dur, tamam söz izleyeceğim. Söz izleyeceğim. Söz.
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan üç yüz otuz mililitre Coca-Cola alıyor.
Ayşe.
Mehmet de iki buçuk litre Sprite alıyor. Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor.
Abi bu böyle olmaz arkadaşlar.
Ve hemen cep telefonlarından daha daha uygulamasına giriyorlar.
Bu bu şekilde olmaz, olmaz,
Ayşe elindeki kutunun açma halkasının altındaki kodla internet kazanmak için kodunu daha daha'ya giriyor.
olmaz.
Mehmet de kapağın altındaki kodla bir litre Coca-Cola şekersiz kazanmak için aynı işlemi tekrarlıyor.
Olmaz, olmaz, aman aman olmaz, olmaz, olmaz.
Ayşe bir gigabayt internet kazanıyor ve numarasını daha daha'ya girerek anında yararlanıyor. Güzel storyler dileriz Ayşe'cim. Mehmet de bir litre Coca-Cola şekersiz hediyesini önce nereden alabileceğini görüntülüyor.
Bakın arkadaşlar size özel olarak şarkı söyledim bedava. Yani,
Ardından daha cüzdanındaki hediyesini kullanmak için hemen kullana tıklıyor.
yani arkadaşlar.
Yarattığı Q R kodu en yakınındaki bakkal olan Hüseyin amcaya gösteriyor. Hüseyin amca Q R kodu telefonundan C C I Next uygulamasıyla okutuyor ve Mehmet'e bir litre Coca-Cola şekersiz veriyor.
Abi Hüseyin amca ne? Ya abi.
E sana da afiyet olsun Mehmetçim. Yani böylece Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği ne
Afiyet olsun Mehmet. Sus, sus dayı sus. Sus Allah'ını seviyorsan sus. Kulağımı ağrıttın dayı sus. Sus. Lan hayır. Lan daha yeni reklam izledim altmış saniyelik. Ya daha yeni reklam izledim ya. Ya böyle olmaz. Şikayet edeceğim ya. Yine o Ayşe Mehmet. Ya reklama basıyorum, tüm oyun zevki bozuyor bu. Ya komşu niye şoklanmıyor? Komşu niye şoklanmıyor? Hı. Ya evini nasıl taşımayı başardın sen buraya? Mars oğlum bura, dünya dünya değil. Mars lan bura, Mars Mars. Babaannenin köyü mü dedenin köyü mü burası? Babanın arsası mı? Tapusunu nereden aldın? Nasıl nefes alıyoruz o da ayrı bir mesele. Aha ekran da gitti. Abim. Lan ekran niye yok? Allah'ım ekran yok. Arkadaşlar ekran yok. Abi bu daha... Abi bir şeyler oluyor. Bir dakika bir dakika bir durun. Ne oluyor lan bir dur. Tamam dur ne oluyor lan?